Kurban olduğum bereket yağıyor gene. Günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Gene karımız yağıyor. Kar baktırdı Ali bize. Kazma kürek yaptıracak Mart bize ya.
Öyle mi?
Şuna bak ne güzel yağmış bembeyaz hemen. Hamur ne güzel kabarmış. Arkadaşlar hamurum böyle taşmış ve dökülmüş görmüş olduğunuz gibi.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Ama ne soğuk var hava. Buz gibi dışarısı.
Hava soğuk. İyi patik. Kar gördün müydü zaman sen?
Gördüm ya, ondan giydim üstümü başımı kafamı da örttüm.
İyi ettin.
Ecik de şifaya kapmışım herhalde.
İyi olmuş hava ne? Şalvar da yakışmış ha. Ne güzel olmuş.
He he yakışmış. Pek güzel yakıştı. Çok da sıcak tutuyor.
Altına tayt giyeceğim kızım onu. Siz ne örmüşsünüz?
Ne yapacağım şimdi?
Tayt giyme.
Bilmiyorum ben.
Sen de eve mi gidiyorsun?
Yo.
Ya aynen öteki şeyi al da gel kızım.
Neyi?
Ya hamur.
Hamurla.
Aha.
Yağ mı?
He ha. Al gel hadi yavrum. Ben pezileri hemen alayım tamam mı yavrum? Arkadaşlar hamurun ceviz içinde hamurun rengi <laughs> ne güzel vermiş. <laughs> Şöyle tam bir bazlamalık hamur arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce pezilerimi alacağım. Bundan bilmiyorum kaç tane çıkar. Peziyi hemen tutuyorum. Bugün dedim ne yapalım dedim. Güzelce dedim ısıcak ısıcak karda kışta dedim. Sobayı dedim yakalım dedim. Bazlamamızı dedim yağlayak. Çayımızı da dedik sobanın üstüne koyalım. Isıcak ısıcak dedik arkadaşlar içelim. Hava soğuk. Kurban olduğum kar lapa lapa yağdı. Bir de güneş açtı. Hiç belli olmuyor karın işi. Canlarım benim. Şimdi yumaklarımı alayım hemen. Şöylece.
Şuranın yapışmasın, şöyle atayım şuraya. Ocak da yandı. Ocak güzel yanıyor.
Nasıl bir soğuktur?
Kar ne yap delir sabah?
Yağdı geri kesilmiş.
Değil mi güneş kızım? Bu kaylan bundan sonra öyle olur ya. Bir yağar, bir gider, bir gelir. Yarımızı da getirdin mi?
Getirdim, vereyim oraya.
Hani topiğim nerede?
Gelir şimdi.
Ananız size cevizli bazlama yapacak annem böyle.
Cevizli bazlama.
Aynen cevizli bazlama. Akşam yoğurduydum, bir taşmış, kabarmış. Gelmiş. Hemen tezlerimi şöyle tutayım yavrum. Şimdi işte yandık dersiniz sıcaktan, merak etme.
Isınayım da.
Isın hemencikten. Ben de hemen şöyle tezleri alıvereyim.
Çayı attınız mı?
Bilmiyorum, atmamıştır baba.
Atmamışsınız. Atayım mı çayı?
At. Ama şeyli çay olsun mu? Tarçınlı çay.
Olsun. Olsun da baba, tarçınlı çay.
Olsun.
Tamam. Yoksa getir, gerçi öbür tarafa gideceğim gerçi şimdi.
Gitme soğukta tarçınlıdan alıver.
Kahvaltılıklar getireceğiz ya.
Koy fazla uğraşma. Şey kavurdum akşam size. Soğan kavurdum ya. Soğanın kavurmasıyla bazlamanın arasına dürek dürek yiyek. Salçalı soğan kavurması yaptım cevizli.
Mıhlama mı?
Aha, mıhlama yaptım.
Yumurtasız.
Aynen öyle. Salçalı cevizli soğan kavurdum size de. Böyle hep cevizden kaçtım kızım.
Ne yaptın, ne yaptın?
Cevizli soğan kavurması yaptım salçalı.
İçinde ceviz mi var soğanın?
O pek güzel yakışıyor kızım. Güzel olur. Tam böyle var ya, bazlamanın şeyini o kadar güzel tutturmuşum ki ne. Hamurunu.
Oo. Annemin şalvarının bir parçası uzun, bir parçası kısa. Niye karıya düzgün şalvar? <laughs>
Almıyorum kızım, elbiseden diktiydim.
Allah'ım. Annem tutmuş bunu kendine dikmiş.
<laughs> Elbiseni,
Kendine dikmemiş abi.
Vallahi. Baba baksana şuna.
elbise.
Şu aşağıda büyük.
Sen düzgün çekmemişsin de ondan.
Ana canım yok mu?
Yok.
2 senedir giyiyorum ben onu. <laughs> 2 senedir giyiyorum yavrum. O şalvarı ananı.
Baba.
Hı.
<laughs> Bizi diktirdim. Baba ellerde böyle baba. Soğuk.
Nasıl bulacağım?
Siz buraya vitrin mi geldiniz?
Sen karı görmedin.
Geçin şuraya yardım edin bir hadi.
Edeceğim dur kız. O hamur yumuşak ki. Anam o hamur yumuşak açmış. Niye?
Bazlamalık. Dedim ki ne? Şunun altına çat, ben şunun içine şimdi bazlamayı nasıl koyayım?
Aman. Neyi?
Bazen işte benim babam az koy da dağıtsan da bazlamayı bunun üstüne atamazsın ki işte.
Dağıt altına, dağıt altına. Dağıt güzelce. Dağıt, dağıt.
Demez.
Anne bunun altına hiç mi girmeyecek?
Dağıt.
Girme üstüne yavrum. Hemen.
Anne sen yaptın.
Olmamış ki.
Önlük de vardı, önlükleri getireydik. Önlükleri ayarlayaydık.
O tahta şimdi Gülcan'a <laughs> çok küçük geldi.
Aynı bu etek gibi oldu.
Kızım.
Anne bana diyor ki sana hep bana büyük tahta getir. Senin yaptığın çoluk yapmaz.
Ah, aha, aha, o küçüğü Elif'e versen. Sen büyüğe geç, kalk. Geç kızım geç, sen onu al yavrum.
Geçeydim ya.
Oldu ayağına kalktım, durun hele bir beni bir şey etmeyin.
Kaynasın işte.
Şartellerini attırma babası.
O zaman ben şu tarafa geçiyorum. Ama sobanın yanında yanarım ben.
Babasının kızı sabah kalkınca bir şartellerinizi atayım niyeyse sizin babanla ikinizin.
Ah. Baba karınla karıya gene ne yaptın doğrusu?
Ne yaptım, odun ağzı altına çat dedim, fazla gideceğim dedim, ona bağırdım sabah sabah.
Öyle mi?
Siz görmediniz.
Babam o yüzden mi şimdi sus pus duruyor?
Gelmedi.
<laughs> Sesimizi kesiyor. Al abla.
Şimdi tahtayı bir kazıyım kızım.
Ay sen şuraya otursana al gel.
Şuraya koy.
Demlik yengile de aldı, onu baban çeker çayımızı.
O tarafa oturur muyum ben sobanın sıcak yerine?
Biliyorum zaten. Ondan atıyorum.
Elif bir sen oturma kızım. Sonra otur. Niye diyeceğim Gülcan?
Ah.
Ben şimdi bazlama yaptım mı? Bazlama yapacağım yavrularım. Siz bir Elif sen bir oturma.
Tamam. Ben nasıl olsa
Kahvaltı karnımızı doyurak.
ben kahvaltıları hazırlarım.
Ondan sonra işimizi öyle oturtacağım.
Benim baba. Ben kahvaltıları hazırlarım. Yağlama yaparım. Gülcan'la annem açar.
Aynen. Aynen öyle. Yağlama ister Gülcanım da yapar. Veririm ben ona şimdi. Değil mi kızım?
Ben yağlayamam.
Yağlarsın sen, bir şey olmaz bazlamaya.
Baba.
Ben yokum burada.
Baba.
Ona göre davran.
Baba. Baba.
Gülcan yapabileceğim şöyle kızım bazlamaları.
Yeter mi şu şimdi?
Kapıyı kapatsana baba.
Yeter yavrum.
Tüter.
Gülcan.
Hı.
Bunun içinde neler var biliyor musun?
Maya.
He?
Maya vardır.
Maya yok. Ceviz var, ceviz. Cevizli bazlama böyle.
Allah bilir babam demiştir.
He?
Anne benim bazlamam mı kalın ya.
Kalın da fazla da olmaz anne. Böyle tam bazı şey güzel oldu yavrum. Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi içine ceviz koydurmuşlar. Babam koydurmuştur.
Ceviz koydum.
İyi yapmış.
Şöyle.
Cevizli bazlama da güzel olur ama biliyor musun?
Aynen öyle yavrum.
Cevizli çörek gibi.
Aynı cevizli çörek gibi yapalım kızım. Şöyle unsuz olsun yine.
Ben bir şeyleri getireyim hazırlayayım mı? Daha çok mu?
Get yavrum. Soğan kavurmasını da get anne. Hemen al gel hadi yavrum.
Yanına mı vereyim?
He? He, soğan kavurmasını al gel kuzum.
Yanına mı vereyim?
Ben onun da pezlerini ben alayım.
Neyi?
Onun, sen onu yapıyorsun.
Şimdi şöyle de kalın dedi Gülcan, seni kırmıyorum tamam mı yavrum?
Pez alayım diyorum.
Fazla da ince şey olmuyor. Güzel olur. Bazlama, cevizli bazlama kızım. Öyle aynı cevizli çörek yemiş gibi kuzum.
Ya bismillah bir çevireyim yavrum.
Aslında var ya.
Annem şöyle.
İçine üzüm de koyacağım.
Olur, neden olmasın kızım? Hepsi de olur.
Sonra fındık da
Sen akşam ıspanak da var diyordun ya anne.
Onu şey yapmadım yavrum.
koyacağım.
Onu halletmedim.
Millet baba baharatlı ekmek yapıyorsa.
Hepsi olur.
Anne bunu senin yanına vereyim, şurada dursun bir şey.
Onu yok ki yiyecek kızım bazlamayla. Yapmıyorum.
Getir dedin ya, ben de ona getirdim.
Onu ısıtacağız. Sobanın üstünde mi ısıtın, şeyde mi ısıtın yavrum?
Anne onu şeyin içine koymayacağız mı? Börek yapacağız, yapmayacağız mı?
Orada o pezisi ayrı onu. Yap dersen gidene yaparım. Hamur ayrı onun yavrum.
Sen onu yağlama mı yapacaksın anne?
Abla.
Neyi?
Abla.
Yok kızım onu bir karıştırma ya.
Evraciyi ver anne.
O ayrı. Neyi?
Evraciyi.
Bunu mu?
Evraciyi ver, Evraciyi.
Evracı da kızım.
Bu.
Versin kızım.
Bunu açsın. <laughs>
Getireyim mi?
He?
Tarçınlı mı?
O at oradan bir şey olmaz, içeride olacak. Koy kızım, hiçbir şey olmaz. Tamam kızım koy. Yetsin. Nurcan sen soğanlı mı yiyeceksin kuzum?
Bazlama yiyeceğim.
Bazlama, bazlama güzel gelir kızım. Şimdi o mis gibi olur. Yağladım mı? Pek güzel olan ne? Bazlama daha iyi olur.
Aslında var ya, o bazlamanın içine şey koyacağım, kaşar koyacağım, o eriyecek.
Cevizleri. Ne?
Sucuk koyacağım, tosta basacağım, mısır koyacağım, biber koyacağım.
<laughs> Cevizlere bak.
<laughs> Şu an bir hayal kurdum sadece.
Cevizlere bak. <laughs> Cevizlere bak, gördün mü yavrum cevizleri?
Evet.
Ağır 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 kabarmaya başlıyor.
Cevizler sanırım şey...
Ağır ağır.
Anne bununla kaç kaşık atayım çayımızı?
At işte 3-4 at yavrum, bir şey olmaz. Atıver kızım. Ne olacak annem? At.
Abla 5 atma. 3 at.
Niye? Acı olmasın diye. Değil mi kızım?
Tarçınlı ya.
Güzel olur kızım. Bir şey olmaz.
Diğer çaydan yok muydu?
Var.
Var da burada yok. Az bir çayımız var.
Neyse bir limon sıkarım.
Bir şey olmaz. Tarçının da faydalı olur, bir şey olmaz kızım.
Bu da güzel oluyor, güzel.
Güzel olur annem. Tarçını da güzel olur.
Oo ne güzel gözüküyorlar.
Cevizleri gördün mü yavrum içindeki?
Gördüm gördüm.
Cevizler. Mis gibi değil mi kızım? Soğukta gider dedim böyle. Erinmedim akşam hemen yatmadan hamurumu mayaladım kızım. Güzelce ne? Dedim böyle dedim tombişime.
Bu arada size bir şey diyeceğim.
Dedim yapayım dedim yesin.
Bu yıl daha mı soğuk?
Soğuk kızım, giden sene soğuk yoktu ki ne yavrum. Giden sene.
Giden yıl odam da sıcaktı benim. Bu yıl odam buz gibi.
İlk giden sene kış yoktu yavrum. Giden sene kış yoktu. Annem bu yıl kış yiyin yiyin. Soğuk.
O zaman bir dahaki yıla kış daha soğuk olur anne.
Ne yapak Allah'ın dediği olur. Bakarız bakalım. Allah büyük sene kışa kadar yavrum.
Bakalım böyle kim kala kızım. Seneye kadar da yavrum.
Anne onları yağlayacağız mı şimdi?
Ya yağlayacağız yavrum. İçindeki cevizler de şey yok.
Arkadaşlar babam da küsmüş annemle. Arkada susuyor. Onu da diyeyim size. Arkada sus pusturuyor. Ben yokmuşum gibi davranın diyor. Baba.
Baba bak kustu ya sizleri yapıştı. <laughs>
Sesimizi kesiyor.
Kızım. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Ara ara ara. Şunu da koyayım kızım. Kaç tane oldu yavrum? 3, 4, 10 tane tamam.
5 oldu Hatice.
Cevizler de. Bir tane daha alın mı ki almaz herhalde ha.
Aa, yeter.
Azıcık daha.
Pişsin az.
Ara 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 sivri.
Ben kahvaltılıkları alıp geleyim şuraya.
Tamam kızım sen bir var gel geri.
Tamam mı? Hadi.
Zahmet olacak ama o kadar da olacak yavrum. Emeksiz yemeksiz olmuyor annem. Azıcık kabarsın yavrum. Dur. Ya bismillah hemen şimdi şunları da yavrum şöyle koyalım tamam mı kızım? Bir dakikada o da pişsin. Zaten 4 mü kaldı?
Elim yandı yahu.
Eline şeye ekmek parçasıyla da alabilirsin.
Vereyim mi bazlamanı şu köşesine de?
He? Ne yavrum? Yok. Koy ha ona koy kızım. Ha, güzelce yavrum.
Abla.
Ver alayım ver.
Al ya Allah.
Ver.
Ne oldu?
Elim yandı.
Elim yandı. Çay oldu ay yavrum. Şimdi hemen 4 tane.
Yağlanacak mı?
He?
He. Neyse değmedin ya.
Yağlanacak yavrum. Bir de sen şey yapma yavrum istersen. Buradan vurdu elini. Hepiniz yağlanın.
Ama ben bunu çevirdiğim zaman buraya yağ olacak şimdi.
Olsun. Silersin yavrum bir şey olmaz.
Olmasın.
He, bir şey olmaz anne. Hiçbir şey olmaz kızım.
Yağlı onu.
Zaten 4 tanemiz kaldı.
Sana zahmet.
Bitti. Şunlar da hepsini yağlamayalım isterseniz. Ekmek niyetine kullanırız. Olur mu? 4 tanesi dursun.
Olur.
Ekmek gibi yeriz tamam mı yavrum? Şimdi şunlar da şöyle hemen
Valla ben de elimle yedim çünkü şey yağ.
elinizi yıkarsınız. Kaşığına sürülmüyor kızım.
Bu kaş yağ iyi değil kara. Çek elini çek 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 yandım.
Ya şey güzel.
Ama olmasın.
Tadı güzel mi?
Arasını açmak gerekmiyor mu?
Tadı güzel kızım. Tadı güzel.
Yağ ne koyayım hadi.
Ama tadı çok güzel. Onu da diyeyim yavrum.
Tereyağı lezzetli ama.
Aynen öyle.
Çok güzel.
Tadı çok güzel.
Diğerlerini şimdi yağlamayacağız mı?
Yo, onu ekmek niyetine kullanan kızım onları.
Bir daha yağ görmedim diyen demesin lütfen bu kadar.
<laughs>
Hele ki başına ben geçtiysem bu bol yağlı olur.
Cevizli bazlama. Sen yağla kızım, yağlama demeyeyim yavrum. Güzel gel güzel yağla. Cevizler de içinde gördün mü kızım?
Evet.
Çıtır çıtır böyle şöyle yağlı, tereyağlıca mis gibi yiyelim. Tamam mı kuzum benim? Arkadaşlar cevizli bazlamamız bitti. Çaylarımızı koyduk. Şöyle cevizli soğan kavurmam, salçalı. Allah ne verdiyse. Mis gibi sabah kahvaltısında şu şeftali reçelimiz. Şu tulum peyniri. Ayva, peynir.
Dur ben çok geriden geldim.
Bu da arkadaşlar pekmezimiz. Ayva pekmeziyle elma pekmezi.
Ben ne dedim sana? O pekmez dedim. Sen bana dün onu zorla içirmeye çalışıyordun.
Ama çok güzel kızım, bir yesen var ya. Anne ver dersin yani.
Baba çok mu acıktın ne?
Pekmez tadı.
<clears throat>
Pekmez tadı vermiyor.
Yok yemem.
Ablam da yedi.
Kokusu var.
Biriniz veda eder misin? Sesim gitti benim.
Arkadaşlar bugün de bir videonun sonuna geldik. Umarım videolarımızı keyif alarak seyrediyorsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Gelin beraber yiyelim.
Hoşça kalın arkadaşlar.